Başkent Ankara günlerdir yoğun sis altında. Sis sadece uzak ve yüksek ilçelerde değil, Ankara'nın merkezinde de etkili.
Ankara'nın Çankaya semtindeyiz. 2 haftadır bölgeye yoğun bir sis hakim. Normalde arkamda görmüş olduğunuz alanda evler, binalar vardı ama şu an yoğun sis yüzünden hiçbiri görünmüyor.
Ankara ile birlikte pek çok ilde sis var. Bunun sebebi yüksek basınç.
Ülkemiz Azor yüksek basıncının etkisi altında çok ağır bir hava, nem anlamında, yoğunluk anlamında ülkemize çökmüş durumda.
Ankaralıların son 2 haftadır karşılaştıkları doğa olaylarından bir tanesi de kırağı. Özellikle yüksek bölgelerde neredeyse her ağacın ve otun üzeri kırağı kaplı.
Kırağı yüzünden tüm Ankara kar yağmadan beyaza büründü. Kırağının nedeni ise soğuk ve nemli hava.
Soğuk yüzeylerin üzerine nemin gelmesiyle birlikte, nemin yapışmasıyla birlikte yerde kırağı, ağaç dallarında, yapraklarda böyle kırç dediğimiz, bizim meteorolojide jiv dediğimiz hadisenin meydana gelmesine sebep oluyor.
Sis ve kırağı yeni haftaya kadar etkili olacak.
Buzlanma ve don olayı devam edecek. Şu anki meteorolojik görünüme göre hafta sonunda dahil olmak üzere yağışsız, sisli, puslu ve soğuk bir hava bizi bekliyor diyebiliriz.